Hadi kızım içeriye gidelim.
<laughs>
Önümü görmüyorum, pardon, kusura bakma. Önümü de görmüyorum kızım.
Göremiyorsun önünü.
Önümü de görmüyorum ama. Senin haberin var mı Berfu?
Neyden?
Birazdan canavarlar gelecek.
Canavar mı?
Onlarla savaşacağız değil mi Dila?
Canavarlar.
Canavarlarla savaşacağız değil mi?
Dila, canavar mı gelecek? Dila, baba diyor canavar gelecek.
Dila hazır mısın?
Ne yapacağınız? Geliyorlar mı yoksa?
Hazır mısın kızım?
Hazırım.
İşte geldiler.
Dila, geldiler işte canavarlar.
Dila çabuk babanın yanına gel, babanın yanına gel çabuk.
Çabuk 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 hepsi.
Babanın yanına gel Dila, arkama geç. Sofanı al, sofanı al, çabuk sofanı al.
Çabuk. Hadi.
Hazır mısın kızım? Çabuk yanıma gel, yanıma gel.
Çabuk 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 hepsini dövün, hepsini dövün.
Dila yanıma gel, yanıma gel. Nerede şimdi?
Canavarlar gitsin evimizden.
Şimdi birazdan yine gelecekler. İşte geldiler. Dila.
Çabuk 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 canavarların hepsini.
Dila bak bana. Yanıma gel. Babanın yanına gel.
Dövün çabuk, dövün gitsinler evimizden.
Dila babanın yanına gel. Kızım sen <laughs> durmuyorsun ki yerinde.
Evimize gelmişler.
Canavarlar gelmiş eve, kavga edeceğiz şimdi onlarla. Savaşacağız. Tamam sen de savaşacağız bir babacığım.
Dağhan da size yardım etsin. Hadi hadi çabuk.
Dila. Dila.
Hadi.
Dila.
Niye savaşmıyorsunuz siz?
Dila bak adamlar bize... Aa!
Gelmişler burada.
Aa! Aa!
Vuruyorlar bak size. Siz de vurun, siz de vurun. Hadi. Vurun vurun vurun. Dila çabuk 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 hepsine vurun.
Dila yanıma gel, yardımcı ol babaya.
Vurun hepsine. Hadi evimizden gitsinler bunlar.
Dila Spiderman yap. Dila Spiderman yap.
Gitsin evimizden bunların hepsi. Çabuk.
Kızım yanıma gel. Kızım yanıma gel. Vurma sana.
Çabuk hepsi evimizden gitsin.
Aa! Aa! Aa!
Allah Dila Dila size vuruyorlar.
Aa!
Siz de vurun, siz de vurun çabuk.
Aa, sopan kırıldı Dila. Bana yardım et.
Dila'nın da kırılmış sopası.
Aa!
Dila çabuk çabuk vur çabuk. Dağhan Dağhan sen de vur, sen de vur.
Dila yanıma gel, yanıma gel kızım, yanıma gel.
Dağhan sen de yardım et, sen de yardım et.
Tamam gel buradan, gel sen de vur.
Hadi. Çabuk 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 vurun çabuk. Dağhan sen de vur, vur vur vur. Sen de vur, vur. Hadi yardım et babayla ablaya.
Dila yanıma gel kızım, yanıma gel. Yanıma gel. Evet son darbeyi vuruyorum, gidiyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Wow.
Çabuk çabuk çabuk. Allah Dila.
Gitti.
Gittiler.
Dila arkadaşını çağıracakmış.
Ne yaptınız siz öyle ya?
Arkadaşımı çağıracağım.
İşte geldi arkadaşı da.
Allah geldi Dila gerçekten Dila. Çabuk çabuk.
Dila bu tarafa gel, yanıma gel kızım, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Saldıracak mı?
Yanıma gel, daha yanıma gel sen, daha yanıma gel.
Saldıracak şimdi size. Saldıracak. Daha çabuk çabuk.
Daha yanıma gel.
Saldıracak şimdi. Saldırıyorlar baş.
Hayır sen gel.
Sizi çağırıyor.
Senin gelmen lazım buraya.
Çabuk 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 geliyorlar.
Senin gelmen lazım buraya.
Dila, Dila bizi çağırıyor.
Gitmeyin gitmeyin siz gitmeyin o gelsin.
Hayır gideceğiz.
Gitmeyin sakın
Dila savaşamazlar.
gitmeyin gitmeyin bak. Onlar gelsin.
Onlara örümcek ağı atarız. Değil mi?
Dila geliyorlar geliyorlar.
Onlar daha benim sihirli hareketimi bilmiyorlar şimdi, tamam mı? Bak şimdi.
Neymiş sihirli hareketin?
Benim de sihirli hareketim var.
Dila.
Hadi saldıracaklar size.
Korkuyorlar, gelmiyorlar. Hadi gelsenize, hadi gelsenize.
Hadi gelsenize.
Aa, bizi çağırıyorlar.
Sizi çağırıyorlar.
Yürüyün bakalım. Hadi yürüyün bakalım.
Nereye bakalım? Nereye çağırıyorlar ki sizi?
Savaş yapacaklarmış bizimle.
Yavaş, dikkatli olun, yavaş.
Geliyorlar, geliyorlar, kaçın.
Dila çabuk çabuk çabuk.
Dila kızım, lan içeri gir.
Çabuk gelin buraya, çabuk gelin buraya, çabuk. Çabuk gelin.
Bu sefer daha büyüğü gelmiş. Bununla nasıl baş edeceğiz?
Çabuk gelin.
Dila.
Kocaman gelmiş. Bu da ne?
Dila, bununla nasıl baş edeceğiz?
Evet.
Buldum.
Ne buldun?
Dila, güçlerimizi birleştireceğiz. Babanın başına çıkacaksın sen. Çık çabuk. Babanın başına çık.
Dila çık çık çık, babanın başına çık, çabuk çabuk çabuk.
Çık çık çık, başına çık. Gel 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 gel, buraya kadar gel. Çık başına.
Dila. Çık.
Güzel ayaklarını güzel at. Ayaklarını güzel kızım, bu nasıl bir hareket? Rezil olduk savaşçılara. Kızım, savaşçılara rezil kepaze olduk.
<laughs> Çabuk.
Dila neredesin?
Baba. Baba.
Dila.
Ha buradaymış, buradaymış, tamam buradaymış.
Baba.
Çabuk güçlerinizi birleştir.
Kızım sopanı ne yaptın?
Baba.
Yere düştü. Sopalarınız yere düştü.
Baba beni.
Yere indir, yere indir Dila'yı. Hadi çabuk çabuk.
Çabuk sopamızı bul, sopamızı al.
Geliyor çabuk çabuk geliyor geliyor geldi geldi çabuk geldi.
Geldi Dila burada.
Çabuk saldırın, çabuk saldırın, bak geldi.
Bu tarafa. Aa!
Dila.
Aa!
Dila vuruyor size, çabuk.
Aa! Aa! Dila bana vuruyor.
Çabuk çabuk çabuk. Dila.
Dila babaya yardım et.
Dila Allah.
Aa!
Dila baba düştü. Dila. Hüseyin çabuk kalkın, ne oldu size? Çabuk çabuk, canavar geldi. Dağhan kaldır babayla ablayı, kaldır kaldır.
Ne oldu bize ya?
Ya canavar size vurdu,
Neredeyim?
Neredeyim?
bayıldınız.
Burada Dila, bir daha vuralım, çabuk koş.
Çabuk çabuk çabuk. Dila bak burada hali yine geldi.
Pa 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 pa.
Vurun vurun çabuk.
Dur benim sihirli
Dila benim sopam kırıldı.
Dila çabuk vurun çabuk.
Dila ne yapacağız bilmiyorum.
hareketim var.
Ne hareketin var? Dila bu da ne?
Aa Dila yanıma gel, bu tarafa geldi.
Dila çabuk git git git. Dağhan çekil oradan Dağhan. Dağhan gel buraya, gel gel gel, sen de vur vur vur.
Dila onlara şimdi ejderha topunu atacağım, bu tarafa gel.
Bakın. Bakın. Bakın ben şimdi ne yapacağım?
Dila baba bak ne atıyor.
Sihirli hareketimle.
Dila, Dila, Dila sen bu tarafa gelmiyorsun. Gücümü toplayamıyorum.
Hadi çabuk çabuk.
Babanın elini tut. Babanın burasını güç ver. Elini burama koy, güç ver bana. Hadi hazır mısın Dila?
Hadi çabuk olun.
Dila bana çok güç ver. Bağır. Hadi Dila hazır mısın?
1, 2, 3.
Hazırım.
Bana güç ver. Burama dokun.
Çabuk çabuk siz. Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Po!
Dila! Bu da ne Dila?
Po!
Dila, son hamlemi yapıyorum, hazır mısın?
Gitsin hepsi, çabuk çabuk yapın çabuk.
Pa!
Gittiler galiba.
Dila, bu da kaçtı kızım.
Gitti gitti.
Çak bakalım.
Ay Dila.
Tamam çak bakalım. Aferin size. Ben sopam yok.
Dila Dağhan'da.
Dila bu sefer ejderha geldi.
Ejderha mı? Dila bu da nereden geldi?
Gel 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 çabuk.
Dila nasıl?
Dila.
Ne oldu?
Mutfağa gitti, çabuk gelin yanıma.
Dila mutfağa gitmiş Dila.
Dila kuyruğu upuzun, upuzun kuyruğu var.
Çabuk. Dila ne yapacağız? Nereden geldi bu ya? Ne yapacağız şimdi?
Bizi görmesin. Sabahtan beri kavga ediyoruz. Arkadaşlarının hepsini kaçtı bizden, korktular. Daha büyüklerini çağırdılar.
Dila. Çok büyük bu ejderha. Ne yapacaksınız?
Dila. Yavaş yavaş.
Çabuk olun. Yavaş yavaş gidin.
Geliyorlar, geliyorlar, kaçın. Kaçın Dila, geliyorlar. Tamam gel, çabuk gel.
Koşun koşun koşun.
Hayır, saklanmak yok.
Geliyorlar gerçekten.
Saklanmak yok kızım.
Saklanmayın saklanmayın gelsin.
Baban yanında senin, korkmayacaksın.
Savaşın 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 onlarla. Siz kazanın.
Dila çabuk yanıma gel, geldi.
Dila geldi geldi gerçekten geldi. Dila çabuk.
Aa Dağhan'a vuracak Dila, dur. Çabuk Dağhan gel yanıma.
Dağhan çekil oradan. Çabuk çabuk hadi.
Dila hazır mısın? Dila kurt yapıyoruz, kurt. Ha. Dila, Dila kurt pençesi atacağız, tamam mı? Şu şekilde.
Tamam hadi hadi Dila çabuk Dila çabuk hadi.
Bir. Aa vuruyor Dila, bana vuruyor, çabuk vuralım.
Dila vur vur sen vur sen vur. Vurun ejderhaya.
Dila hazır mısın kurt pençesi vurmaya? Yaşasın kurt pençesi.
Allah Dila baba çok kötü vurdu.
Aa, Dila bana da vurdu.
Dila babaya. <gasps> Dila sana da mı vurdu? Hüseyin Dila çabuk kalkın, ne oldu size? Çabuk kalkın Dağhan gördün mü? Ablayla Hüseyin'le babaya ne oldu? Gelin çabuk kalkın çabuk Hüseyin Dila. Bir sürü hepsi geliyor bu sefer, hepsi geliyor. Çabuk kalkın Dila, Dila, Hüseyin çabuk kalkın. Dağhan kalk sen. Sen niye uyudun, kalk. Babayla ablayı kaldıralım. Çabuk kalkın. Hepsi geliyor bu sefer. Çabuk kalkın.
Aa.
Dila sen de kalk. Dila sen de kalk. Çabuk Hüseyin. Hüseyin hepsi geliyor.
Biz güçlerimizi birleştirelim Dila.
Çabuk çabuk hadi kalkın.
Dila son kez güçlerimizi birleştirelim kızım.
Hadi kalkın çabuk çabuk hadi.
Bu sefer onları yeneceğiz. Aa!
Hepsi geliyor bu sefer. Şimdi hepsi sizi yenecek, göreceksiniz.
Aa, kalkamıyorum Dila.
Dila babayı kaldır.
Dila çok savaştık, kalkamıyorum. Çok savaştık kızım.
Dila babayı kaldır.
Kalkamıyorum ayağa. Çok savaştık.
Hadi kalkın, hadi hadi, hepsi sizi dövecek şimdi bak. Yenecek sizi hepsi.
Dila hazır mısın?
Hazırım.
Sarıl babana, gücümüzü toplayalım. Hazır mısın kızım?
Hadi çabuk olun. Hazırım.
Hadi hadi çabuk olun, siz niye savaşmıyorsunuz?
Dila sen şimdi Spiderman ahlarınla, örümcek ahların var ya, onların hepsini yakalayacaksın böyle.
Böyle mi?
Evet.
Evet kızım, öyle yakalayacaksın. Baba da onları, sihirli sopa nerede?
Orada orada bak önün.
O da kaybol. Buradaymış. Tamam burada kızım, burada, bunu bırak. Ben de ha bunu da ver bana. Dila bak şimdi anlaşma yapacağız.
Hadi çabuk, hadi çabuk.
Gelecekler birazdan. Sen gördün mü onları Berfo?
Gelecekler. Gördüm ben.
O zaman örümcek ağlarınla etraflarını çevireceksin, tamam mı?
Geliyorlar, geliyorlar.
Dila geldiler, yanıma gel.
Hepsi geldi.
Yanıma gel kızım.
Hepsi geldi Dila.
Dila örümcek adamlara.
Dila at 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 at, çabuk çabuk. Dila hepsini yenin. Hadi çabuk hepsini yenin. Hepsi gitsinler. Bir daha gelemesinler. Çabuk çabuk.
Bakın benim sihirlerim var.
Evet hadi yap sihirini yap.
Dila yardım et kızım babana, yardım et babana.
Yap sihirini.
Tuuu.
Dila babayı kurtar. Dila babayı kurtar.
Dila örümcek ağ at kızım, örümcek ağ at böyle.
At Dila, at at, örümcek ağı at. Hepsi kaybolsun gitsin.
Dila dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum kızım, yere düşeceğim.
Çabuk, az kaldı, biraz daha savaşın çabuk.
Dila gücümüzü toplayalım kızım, sarılalım.
Az kaldı, az kaldı, çabuk.
Hazır mısın? Vaa, ejderha pençesi.
Ejderha ateşi.
Ateş gücü hepsi bir arada.
Ateş gücü.
Çabuk.
Fua!